Antalya Büyükşehir Belediyesi Almanya'nın Bremen şehrinde bulunan Uluslararası Uzman Değişim Projesi kapsamında Antalya'da temaslarda bulunan heyeti misafir etti.
Hep beraber hem Türk genç
Antalya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Gürbüz'ün kabul ettiği heyete, Büyükşehir Belediyesi'nin sosyokültürel alanda ve engelli bireylere yönelik hayata geçirdiği projeler tanıtıldı.
E, Jugendarbeit.
Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Gürbüz, heyete Büyükşehir Belediyesi'nin engelli bireylere yönelik yaptığı çalışmaları anlattı.
Hem tarımın hem de turizmin başkenti. Normal şartlarda pandemi öncesinde on altı milyon civarında turisti ağırlayan bir kent. Hem on altı milyon yabancı ziyaretçimiz hem de yurdum insanı ile beraber yirmi milyon insana hizmet eden bir belediyeyiz. Hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın ve diğer ülkelerin sebze ve meyve ihtiyacını karşılayan bir şehiriz.
Heyette yer alan Cemile Zaratolansa, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin engelli bireylere yönelik projelerinin çok güzel olduğunu ifade ederek ilerleyen süreçlerde karşılıklı proje geliştirmekten büyük mutluluk duyacaklarını kaydetti. Ziyaret günün anısına gerçekleşen hatıra fotoğrafıyla son buldu.